Tini tini aldım. Tin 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 tini tini istiyor canım.
<laughs>
İstiyor canım.
Casino Regal kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Tin tini.
Ben Linko.
Ben tüne tini tini tüne tün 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 tünü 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 tün tünü tünü tüne seni seviyor.
Tü tini tini <laughs> Diyor canım seni istiyor canım.
Tün.
15.000 liralık bir kasamız var hocam.
50.000 yaparım en az.
Hedef 10.000.
En az.
En az. Hocam ben de sana bugün eşlik etmek istiyorum.
Hocam şey biliyor musun sen? Tin tin tini tini oğlum tin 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 tini tini oğlum.
Sana da bugün eşlik etmek istiyorum hocam. 12'den dolayı zaten alt kısmı 21'den aldın hocam. Başka ekstra geçebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum hocam. 5 ve 10'u da geçersen hocam hemen kısa bir saniye içinde. Teşekkürler. Başka da bir şey söylemeyeceğim. Sadece bir şey söyleyeceğim hocam sana.
Tin tin tini tini oğlum tin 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 tin. Bu muydu hocam?
Yok hocam vallahi değil.
Ha pardon.
<laughs>
Vallahi ben onu söyleyeceğim sana.
Ama direkt eşlik ederim. <laughs> Söyleyeceğim bu değildi.
21!
21 12 21. Söylüyorum hocam.
Bombastika mamma mia. <laughs> Söyle hocam.
Ama kopuktu kopuktu sevinci.
O bak Kur'an çarpsın onu söyleyecektim sonra Tin Tini'ye çevirdim biliyor musun?
Dağılır. <laughs>
Yemin ederim.
Hocam bitti. Teşekkürler.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
<laughs> 22.000 lira. Bir anda hocam 5, 6, 7 bin lira. Bak nasıl hesapladım ama.
Matematiğin gayet iyi.
Hocam bu aralar harbiden matematiğim var ya acayip iyi.
Gayet.
Bu arada acayip iyi matematiğim. Tin, tin, tini tini ya.
Asılmadı.
Tin, tin, tini mini.
Asılmadı. Tini tin. Tini mini ya.
Tin, tin, tini mini hanım.
Tini mini oldu.
Tin, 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 tin.
Bu ne hocam?
Hocam bak şimdi. Tin, tin, tini mini hanım.
Tin tin tini tini hanım.
Tin, tin, tin.
He.
Hocam orkestra şefliğimi yaptığımı biliyorsun.
Ya 21 ya.
1.21. Hocam yapma. Yapılacak bir şey mi bu? Hocam tekrar eder.
Vallahi.
Tekrar eder derken.
Anladım. Yine aynı bahis aldı. Anladım. Yine aynı bahis.
Hayır. Aynı basit.
Anladım yine.
Sıfırın solundan bu sefer. Yani üst taraf atacak, anladın mı hocam?
Böyle değil mi?
22, 18, 9 aynen.
Tam buralar doluydu hocam.
Hayır hocam zaten 22 boştu ya sanki.
Şimdi dolu ama.
Ha şimdi hocam dolu. Tin, tin, tini mini hanım. Tin, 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 tini mini hanım. Tin, ti, ti, tin. Tin, tin hanım. Tin, ti, ti, tin. Nereden taktın hocam şimdi?
Hocam daha.
Arabada giderken dinleyeceğim şimdi onu.
Düşünsene son ses onu. Of kızlar ne düşer sana biliyor musun? O şarkıda da düşmeyen kız da ne bileyim hocam.
Hocam tin tin tini mini hanım remix yazar mıyız sonra? Bir bakalım bir şeyler var mı?
<laughs> Hocam var mı harbiden dur bakayım. Vallahi.
Ben bu işi biliyorum.
Hocam sen de 600 lira var.
İyi, iyi para.
Vallahi güzel. 10.100 10.800 lira kaç para eder?
Onu da hesaplarsan tamam. 21.600. 20.
<laughs>
Herkeste egzoz var. Bir havalar bir havalar. Herkeste bir havalar bir havalar. Sanki bir nasıldı lan? Herkeste bir hava bir hava. Sanki bir alana bir bedava ha. Hadi bitti hocam oyun.
Çok tereddütteyim hocam yani. Bir gibi geliyor bana. Bir gelecek galiba.
Hocam ne tereddüt oluyor biri?
Yok hocam. Bu iş burada bitti hocam. 350 lirada.
Ulan keşke 14'e otursaydın ya.
Tereddüdüm hocam. Neydi biliyor musun?
Neydi?
Hani birden gel 33'ten gel 16'dan gel falan filan az daha böyle kaydığı zaman alamayacağımız tarzında bir şey düşünmeye başlamıştım. Hocam yarısını yaptım bu işin.
Yaparım.
Bana kalırsa 3700'de devam etmeni tercih ederim hocam. Başka da bir şey tercih etmem. Hocam 4'e 4.
Ha, olacak zaten hocam. Araya atacak. Bu da gol atacak hocam.
Yok yok.
Yok yok atacak. Bu ibne dakika 90 olmuş hala koşuyorum göt.
Baksana.
Yalan mı hocam?
Yıkılıyor hocam baksana.
Dakika 90 olmuş bu değil ya. Bu ibne ayıp ya. Bırak kanka bırak ya. Ne alaka?
Hocam adam mücadeleci ya.
Hocam buyur bitti. Daha oynamam.
Hocam yaparım dedin.
Sıfırlarım daha oynamam yok.
Yaparım dedin. Yaptı. Arkadaşlar Casino Regal kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Oynadığımız güvenli siteler açıklama kısmında yer almakta. Sizleri öpüyor, seviyor, görüşüyor. İyi günler hocam.
Görüşürüz.